Aşağıda dikdörtgen şeklindeki kağıdın A noktasının beş santimetre sağında, B noktasının altı santimetre solunda olacak şekilde uzun kenarı üzerinde iki nokta belirlenerek sırasıyla K ve L noktaları isimlendiriliyor. Daha sonra bu kağıttan A K C ve B D L üçgenleri kesilip atılıyor. Buna göre son durumda kalan kağıt parçası aşağıdaki çokgenlerden hangisine örnek olabilir? Bize verilen bilgiye göre A noktasının beş santimetre sağında K noktası, B noktasının altı santimetre solunda L noktası olacak şekilde iki nokta belirleniyor ve bunlar daha sonra A K C ve B D L üçgenleri olarak kesilip atılıyor. Buradan A K C ve B D L üçgenleri kesildi ve bunlar atıldı. Geriye kalan kağıt parçası için baktığımızda bir, iki, üç, dört tane kenarı var. bir, iki, üç, dört kenar. Dolayısıyla kalan kağıt parçası dörtgene örnek olabilir. Cevabımız B. Yukarıda verilen daire şeklindeki karton ortasından iki eşit parçaya bölünüyor. Elde edilen parçalardan biri dokuz eş parçaya, diğeri beş eş parçaya ayrılarak eş parçaların her biri aynı renge boyanıyor. Elde edilen parçalardan bazıları aşağıdaki gibi birleştirilerek bir açı oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan M K L açısının bütünler açısı kaç derecedir? Bize verilen daire şeklindeki karton ortasından iki eşit parçaya bölünüyor. Dolayısıyla buradaki açı yüz seksen derece doğru açı, buradaki açı yüz seksen derece doğru açı. Mavi olan da yüz seksen derecelik açıyı dokuz eş parçaya bölüyoruz. Dolayısıyla bir tanesinin açısı yüz seksen bölü dokuzdan yirmi derece. Burası yirmi derece. Sarı olan beş eş parçaya bölünüyor. yüz sekseni beşe böldüğümüzde bir parçası otuz altı derece. Dolayısıyla burada otuz altı, otuz altı. M K L açısı otuz altı artı otuz altı artı yirmiden topladığımızda doksan iki derece. M K L açısının bütünler açısı yani yüz seksen dereceye tamamlayan açısını bulmak için yüz seksenden doksan ikiyi çıkardığımızda bütünler açısı seksen sekiz derecedir. Cevabımız B.
Selim şekil birde verilen üçgen şeklindeki kağıdın tüm iç açılarını farklı renklere boyuyor. Sonra bu kağıdı şekil ikideki gibi katlayarak tüm köşeleri tek bir noktada birleştiriyor ve bir doğru açı elde ediyor. Buna göre Selim verilen bu modellemede üçgenlerle ilgili hangi bilginin doğruluğunu göstermiş olabilir? Şekil birde verilen üçgen tüm iç açıları farklı renklere boyanmış. Sonra bu kağıdı şekil ikideki gibi katlayarak tüm köşeleri tek bir noktada birleştiriyor ve bir doğru açı elde ediyor. Doğru açı yani yüz seksen derecelik açı. Burada buradan katladığımızda kırmızı buraya geliyor. Buradan katladığımızda mor buraya geliyor. Buradan katladığımızda da mavi buraya geliyor. Kırmızı burada, mor burada, mavi burada. Dolayısıyla üçünü birleştirdiğimizde bir doğru açı oluyor. üç iç açısının toplamı buradan yüz seksen derece yani doğru açı olarak bulunuyor. Dolayısıyla üçgenlerin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Gösterilmiş olur. Cevabımız C. Aşağıda çapı on iki santimetre olan K, L ve M merkezli özdeş üç tane çember verilmiştir. Çemberler arasındaki uzaklıklar şekilde gösterildiğine göre K L M üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Bize verilen bilgiye göre çapı on iki santimetre olan K, L ve M merkezli özdeş üç tane çemberimiz var. Çapımız on iki santimetre ise yarı çapımız altı santimetre. Dolayısıyla burası altı santimetre, burası altı santimetre, burası altı santimetre, burası altı santimetre, yarıçap olduğu için burası altı santimetre, burası altı santimetre. K L uzunluğu altı, on iki, beş daha on yedi santimetre. L M uzunluğu altı, on iki, altı daha on sekiz santimetre. K M uzunluğu altı, on iki, üç daha on beş santimetre. Çevre uzunluğu için on beş artı on yedi artı on sekiz topladığımızda çevre uzunluğu elli santimetre olarak bulunur. Cevabımız C.